Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gece cilt bakım rutinimi çekiyorum. Eve geldim, pijamalarımı giydim, sakinim. <laughs> Şimdi cildimi tamamen temizleyeceğim. Her türlü makyajdan arındıracağım. Ve aslında günlük olarak maske falan yapmıyorum ama haftada bir yaptığım için onları da göstereceğim size, neleri uyguluyorum, neler benim rutinimde var, cildimi nasıl koruyorum, tüm bunları anlatacağım. Saçımı toplayarak başlayayım. Ben eve geldiğim gibi ilk iş, zaten pandemi döneminde de olduğumuz için hemen üzerimi değiştiriyorum. Arkasından ilk yaptığım şey makyajımı tamamen temizlemek ve cildimi nemlendirmek. Yani bu illa gecenin bir yarısı olmak zorunda değil. Ben eve akşam 6'da geldim. O zaman da yapıyorum bütün bu işlemleri. O yüzden bu benim için önemli bir adım. Küpelerimi de çıkaracağım. Bu arada ben hemen yaşımı falan da söyleyeyim size. Ben 31 yaşındayım ve hani cilt bakımı benim için önemli bir adım. Cildimin bazı hassaslıkları var. Bunları cilt bakımı 101 diye bir video çekmiştim. Onu kartlara ekliyor olacağım mutlaka. Oradan bakabilirsiniz. Ona göre bu rutinleri belirledim. Ve uzun zamandır aslında bu rutinleri yapıyorum. Sadece kışın daha yağlı ürünler, yazın daha hafif ürünler oluyor. Şu anda yazda olduğumuz için daha hafif ürünlerle hayatıma devam ediyorum. Hemen başlıyorum. İlk iş, ben makyajımı yağ bazlı bir ürünle çıkarıyorum. Önce ellerimi sabunluyorum. Bu çok önemli bir adım. İkinci adım, <laughs> açamadım. Ben cildimi yağ bazlı ürünlerle çıkarıyorum. Bunun için de ben Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Bunun markası hiç önemli değil. Bu aktardan aldığım bir şeydi ama gratislerde satılan Levitalif'ten çok mutlu oldum. Muhtemelen bu bitince ondan devam edeceğim. Elime alıyorum. Zaten şu an yaz olduğu için çok sıvı bir formda. Sıvı olmadığı zamanlarda kışın katı forma geçiyor bildiğiniz üzere. O zaman da elimde erittikten sonra yüzüme sürüyorum. Ben sabah cilt bakım rutininde de söylemiştim. Şu anda beni ciddiye alamıyorsunuz ama <laughs> söyleyeyim. Ben tam makyaj yapmaktan keyif alıyorum. Yani kapatıcım, fondötenim, kontürüm, bronzerım, her şeyimin olmasıyla makyaj yapmayı seviyorum ve çok yoğun güneş kremi kullandığım için de onları da makyaj çıkarır şekilde çıkarmak gerektiği için mutlaka bu adımı uyguluyorum.
Yüzümün tamamını yıkamadan önce ben gene göz içlerim benim çok hassas. Çok hızlı arpacık çıkarabiliyorum ve yağ kullandığım için de gözlerimi, sadece gözlerimi, kirpik diplerimi bebek şampuanıyla ovuyorum. Mutlaka burada ben bir kağıt peçete kullanıyorum çünkü şöyle gördüğünüz üzere makyaj kalıntıları geçiyor. Şimdi bu aşamada ben bir yüz temizleme köpüğü kullanıyorum. Isana'nın köpüğünü kullanıyorum ben, hassas ve çok kuru ciltler için olan versiyonunu. Böyle bir silikon aparatım var benim. Bunu ısıtıyorum, üzerine köpüğümden bırakıyorum. Sonra çok nazik, hiç bastırmadan tüm cildimi yuvarlak hareketlerle geçiyorum. Bunu makyaj yaptığım her gün mutlaka bu aparatı kullanıyorum ama makyaj yapmadıysam eğer bu aparatı kullanmıyorum. Çünkü ne olursa olsun fiziksel bir eksfoliasyon yapıyor. Yani peeling işlemi görüyor. Cildimi o kadar zorlamaya ihtiyacım olmadığını düşündüğüm için normal şartlarda makyaj yapmadıysam eğer sadece köpüklü ellerimle temizliyorum yüzümü. Şimdi hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet, artık geldik tonik adımına. Bu arada eğer cildimi yağıyla temizlemeyeceksem Garnier'ın bu çift fazlı ürünüyle de yüzümü temizleyebiliyorum. Yani sadece güneş kremi var yüzümde, başka hiçbir şey yok. O zaman bununla temizliyorum ama tüm gün dışarıda geçirdiysem hava kirliliğinden de korunmak için Hindistan cevizi yağı genellikle ilk tercihim oluyor. Ben bu toniği kullanmayı çok seviyorum. Bunu bolca diskime yerleştiriyorum. Evet, tamamen cildimi tertemiz hale getiriyorum. Boynumu da unutmuyorum bu arada. Çünkü boynuma da ben mutlaka güneş kremi sürüyorum. Evet, fondöten sürmüyorum ama güneş kremi sürüyorum. Şimdi artık temizleme adımlarımı tamamladım. Gördüğünüz gibi ben Kore cilt bakım basamaklarını yapıyorum. Yani mutlaka bir yağlı temizleyici, arkasından su bazlı bir temizleyici, arkasından tonik. Şimdi serum ya da yağ adımı. Ben yağ kullanmayı tercih ediyorum. Bu <laughs> aslında Bee Beauty'nin organik yağı vardı içinde ama ben şu anda üzüm çekirdeği yağı var içerisinde. Bunu kullanacağım. Şişeyi değerlendirmek için böyle bir çözüm üretmiştim.
Yağı avucumda iyice ısıttım. Şu halde. Baskı yaparak tüm yüzüme bıraktım. Çok fazla yedirmedim. Elimdeki fazlalığı aldım. Çünkü şimdi lenf drenaj yapacağım. Bunu ben her akşam mutlaka yapıyorum. Sabahları yapmıyorum ama her akşam yapıyorum bu iki ürünle beraber. Öncesinde roller kullanıyorum. Ben lenf drenaj yaptığım için buradan başlıyorum. Her bir noktadan 3 kere geçiyorum. Bunun boynuma yaparken konuşmayayım. Artık konuşabilirim. Bunun nasıl yapıldığını, hangi masajın size en doğru sonuç vereceğini şöyle öğrenebilirsiniz. Ben dediğim gibi Japon ve Kore kanallarını takip ediyorum. Bu tarz masajlar konusunda. Onları izleyerek öğrenebilirsiniz. Ben bunu daha sağlıksal nedenlerle, aslında cilt bakımından ziyade sağlıksal nedenlerden dolayı uyguladığım için benimki direkt bir yüz kontür hatlarımı belli etmek üzere olmuyor da daha lenfleri boşaltmak amaçlı oluyor. Evet. Şimdi sıra geldi gua sha'ma. Laurel'ı hiç bastırmadan kullanırken gua sha'yı bastırarak kullanıyorum. Gördüğünüz üzere kızarmaya da başladı. Yüzüme yağ sürdüğüm için çok rahat kayıyor. Ve yüzümün her türlü kıvrımına tam bir şekilde oturuyor.
Evet, hem yağı iyice cildim emmiş oldu bu masaj sayesinde, hem de ben lenflerimin içini tamamen boşaltmış oldum. Şimdi bu adımdan sonra ben direkt gözaltı kremimi sürüyorum. Her zaman gözaltı kremi sürüyor musun Melis derseniz, her zaman düzenli olarak sürmüyorum. Cildim çok çok kuruysa mutlaka sürüyorum ama kışın o yüzden özellikle kullanıyorum. Yazın bazen atladığım olabiliyor bu adımı. Çünkü nemlendiricilerimin tamamını, yağlarımı da ben göz altlarıma getiriyorum. Bugüne kadar hiç yağ butonu problemi de yaşamadım. Dolayısıyla ben de bir soruna yol açmıyor. Ama sizin göz altlarınız çok yağ butonu yapıyorsa, beyaz buton çok yapıyorsa sadece gözaltı için kullanılan nemlendiricileri kullanmanız tabii ki daha sağlıklı olur. Ben acı badem sütünü nemlendirici baz olarak kullanıyorum. Çok yoğun değil, şu kadar bir şeye aldım. Bunu da ellerimi yediriyorum. Ve kokusuna bayılıyorum. Evet. Bu kadar genellikle yeterli oluyor yaz aylarında. Ama gerçekten cildim çok kuruysa, gerçekten çok nemlendirmek istiyorsam hemen kayısı kremine geçiyorum burada. Kayısı kremini bir nohut büyüklüğünde alıp tüm yüzüme yayıyorum bu kadar ürünün üzerine. Şu anda çok ihtiyacım yok gibi hissediyorum. Haftada bir kere de gene Desteğin salyangoz salgı özlü cilt maskesi bu. Bir de bunun tek kullanımlık paketler halinde olanı var. O salyangoz özlü değil. Başka içerikleri gül, kayısı ve üzüm çekirdeği içerikli olan versiyonu var. Onu da uygulayabiliyorum. Dönüşümlü olarak haftada bir ya bunu ya onu uyguluyorum. Bu ara YouTube'a sürekli makyaj videosu çektiğim için, cildime çok yoğun makyaj yaptığım için bu maskeleri düzenli olarak kullanıyorum. Ama çok düzenli makyaj yapmadığım bir dönemdeysem, ayda 1-2 makyaj yapıyorsam o zaman maskelerimi de ayda 1-2 yapıyorum. Çünkü o kadar temizlenmeye, o kadar yorulmaya gelmiyor benim cildim. Çok fazla kızarmalar, çok fazla yanmalar yaşıyorum. O yüzden bu kadar uğraşmıyorum. Evet, benim bugün kullanacağım ürünler şimdilik bu kadar. Benimle olduğunuz için, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretini açarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer siz de burada benimle beraber olursanız birlikte oluruz. Ben amacıma ulaşmış olurum. Ben bu içerikleri çok severek, mutlulukla hazırlıyorum. Siz de izlerseniz amacıma ulaşırım diyorum ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.